Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde aynı üniteye bağlı olarak insanın iradesi ve kader konusundan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu şemaya bakacak olursak insanın iradesi ve kaderi çok daha iyi anlayabiliriz. Bu sema, bu şemadan anlatacağız. Ondan sonra ayetlerle ya da hadislerle bu konuyu pekiştireceğiz. Birinci derecede söylememiz gereken şey şudur. Çok iyi algılamanız gerekiyor diye düşünüyorum. İnsan akıllı ve irade sahibi bir varlıktır. Ondan sonra Allah bu aklıyla insan düşünerek Allah'ı bulabilir, doğruyu yanlıştan ayırabilir, hak ile batılı birbirinden ayırabilir, hakka yönelebilir. Ama buna yardımcı olan da düşünme yeteneğidir. Düşünme yeteneğini birinci vagonla ilişkilendirirsek aklı çalıştıran şey düşünme yeteneğidir. Düşünerek akıl çalışır. Yani düşünme yeteneği aklın kontağıdır. Akıl düşünme olmadan, akıl hareket etmeden hiçbir şey yapamazsın. İnsan eylemlerinde sorumludur. Ona gelmeden önce şimdi Allah insana akıl ve irade verdi. Bununla iyiyi kötüden ayırabilir, e, düşünebilir, hakkı batıldan ayırabilir. Ama diyor ki Allah, acaba kulum hata yaparsa, akıl ve iradesiyle hata yapabilirse diyerek tarihi seyir içerisinde, insanlık tarihi seyri içerisinde peygamberler, peygamberlerle birlikte ilahi kitaplar, ilahi kitaplarla birlikte de neyin iyi, neyin kötü olduğunun tasnifini yapmıştır. Bunlar, bunlar, bunlar iyiler, bunlar, bunlar da kötüler. Sen benim e, iyiyi de ben yarattım, kötüyü de ben yarattım ama kötüye rızam yoktur, şerre rızam yoktur. Ama sen şerre gideceksen o da senin bileceğin iş diyerek insanı özgür bir varlık olarak yaratmıştır. Baştan alıyorum arkadaşlar. İnsan akıllı bir varlık sahibi, akıl sahibi bir varlıktır. İnsanları diğer varlıklardan ayıran en temel özelliktir. Artı olarak söylemek gerekirse. Düşünerek iradeleriyle iyiye ve kötüye yönelmesi gerekiyor. Bir de e, ilahi kitaplarda, Kur'an-ı Kerim'de var ama diğer ilahi kitaplarda da olabilir. Bu şekilde doğrunun yanlışının tasnifini yaptıktan sonra insanları Düşü, e, insanları özgür iradeleriyle baş başa bırakmış. İyiye gidebilirsin, kötüye gidebilirsin, hayra gidebilirsin, şerre gidebilirsin. Nereye gidersen git. Ayetlerle destekleyecek olursak arkadaşlar, burada biz Kur'an'ı, Bismillahirrahmanirrahim, biz bu Kur'an'ı, Kur'an'ın tanımını yapıyor aslında. Kendisiyle uyarılsınlar. Allah'ın ancak tek bir ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara bir bildiridir. Kur'an-ı Kerim bunun için gönderilmiştir. Şimdi eğer biz bunları aklımızı çalıştırarak düşünmüyorsak, düşünerek doğru yolu bulamıyorsak, vahiyden de destek alarak hak ve batıl nedir deyip ayrım yap- yapmıyorsak, hak ve batılın ayrımını yapmıyorsak, e, hakkı bulduğumuz zaman hakka yönelmiyorsak o zaman biz yanlıştayız. Ama Allah kesinlikle özgür bırakıyor insanları diye düşünüyoruz. Yani çok ciddi anlamda özgürlük bu. İster iyiye gidebilirsin, istersen kötüye gidebilirsin. Ne yaparsan yap diyor. Ama Kur'an-ı Kerim bu işe yarıyor. Hak ile batılı birbirinden ayırmak için bir de senin aklın düşünmene artı olarak vahiyler de gönderdik diyor ama akabinde yine ayetleri söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Aklınızı kullanmıyor musunuz? Hiç düşünmüyor musunuz? Sözcüğü aslında Allah'ın aklı olup da düşünmeyen insanlara, doğruyu bulamayan insanlara bir sitemidir diyerek düşünüyorum. Allah'ın bir sitemidir. Allah'ın Allah pardon aklınızı kullanmıyor musunuz? Hiç düşünmüyor musunuz? Bir sitem algısı oluşturuyor bende diye düşünüyorum arkadaşlar. Ayet ile desteklemeye çalışacağız demiştim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ayetleri dikkate almanız gerekiyor arkadaşlar. Ayetleri algılamanız gerekiyor. Ders esnasında da bunu yapmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Kim iyi bir iş yaparsa, Bismillahirrahmanirrahim. Kim iyi bir iş yaparsa faydası kendinedir. Kim de kötülükte bulunursa zararı kendinedir. Hiç kimseye, hiçbir kimse böyle bir şeyde bulunamaz. Ama farklı şeyler olabilir. Yani sen özgürsün. Ne yaparsan yap. İster iyi bir iş yap, istersen kötü bir iş yap. İyi iş yaparsan fayda kendine, kötü iş yaparsan zararı kendine. Bize değil ki diyerek söyleyebiliyoruz. Ama burada çok önemli ayet Bismillahirrahmanirrahim. Yapmakta olduğunuz şeylerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. İşte burada şey, ana fikir ortaya çıkıyor. Sen ne yaparsan yap diyor Allah ama nereye gidersen git, ister do- yanlışa git, ister do- doğruya git, nereye gidersen git, yaptıklarının hesabını yarın bizim karşımıza çıktığınızda vereceksiniz. Şimdi arkadaşlar burada iradeden bahsedeceğiz bu bölümde. İrade, dileme, isteme, karar verme ve bunlar için gerekli güç ve yetenekte, yeteneğe sahip olmayı ifade eden irade. Bir külli irade, bir cüz'i irade. Külli irade demek bir bütün irade demektir. Tüm varlıkları kapsayan anlamına gelir. Külli iradeye, yani Allah, insanın iradesini düşündüğümüz zaman cüz'i irade, külün bir parçası anlamına geliyor. Anlatmak gerekirse, daha ayrıntılı bir şekilde anlatmak gerekirse, insan yatar, kalkar, namaz kılar, kılmaz, gider, gelir, ne yaparsa yapsın onu cüz'i irade olarak adlandırıyoruz. Ama cüz'i iradeye bağlı olmayan e, yaratılış da vardır. Mesela insanın iradesinin dışında olan şeyler, kalbimizin çalışması, nefes alıp verişimiz, midemizin, yiyeceklerimizin sindirimi irademiz dışında gerçekleşir. Ne zaman, nerede, hangi anneden doğacağımıza, hangi ırktan olacağımıza <clears throat> biz karar veremeyiz. Göz rengimizin, ten rengimizin, saç rengimizin, bütün bunların bizim irademiz dışında Yüce Allah'ın takdiri olan takdiriyle gerçekleşir. İşte bu alana, bu alana ise külli irade diyoruz. Bütün varlıkları içerisine alıyor. Sonradan bahsettiğimiz şeylerde insanın iradesinin bulunması gerekiyor. Allah'ın takdiridir. Allah'ın takdiriyle insanlar hangi ırktan yaratılacağına karar verir. Allah takdir eder. O şekilde yaratır. Rengi, saçının rengi, ten rengi ne olacağına Allah karar verir. İnsan cüz'i iradesiyle bunu dilemesi, istemesi mümkün değildir. Gücü de zaten yetmez. Ancak Allah'ın takdiri olan külli iradesi buna sahiptir diye söyleyebiliriz. Allah'ın iradesi külli olduğu gibi ilmi de her şeyi kuşatır. Buraya da dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Allah'ın iradesi külli olduğu gibi bütün varlıkları ifade eden, varlıkların ilmini ne aklınıza geliyorsa her şeyi ifade eden bir iradedir. Dilemesi, istemesidir. Allah dilediği, dilerse bir evren gibi bir evren, bu evren gibi bir evren daha yaratmak isterse ol demesi yeterlidir. O oluverir. Her şeyi kuşatan bir iradedir.
Cüz'i irade ise insana ait olan irade, cüz'i iradesi de, irade de Allah'ın külli iradesinden çok sınırlı bir irade verilmiş olması demektir. Onun için zaten ten rengini, cinsiyetini vesairesini tercih etme gücüne sahip değildir. Bana ne, ben bu anneyi istemiyorum, ben bu babayı istemiyorum deme hakkı hiç kimsenin yoktur bu cüz'i irade ile diye düşünüyorum. Yüce Allah insanı, insana tercihlerini, tercihlerini doğru bir şekilde yapması için rehber olmak üzere peygamberler, ilahi kitaplar göndermiştir. Biraz önce bahsetmiştik. Bütün, bütün bu imkanları insana bahşeden Allah onun seçimlerini de özgür ve iradesine bırakmıştır. Bazılarını tabi. Bu konu insanın İnsan suresinin üçüncü ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz biz onu do pardon biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, isterse nankör olsun. Yani şükretmiyorsa insan nankör olur, şükrederse doğru yolu bulur diyerek <coughs> ifade edebiliyoruz. Bu bilinçle hareket eden insan kaderim böyleymiş, ne yapsam boş diye e, söylemlerde sorumluluktan kaç, e, kurtulamayacağını bilmelidir. Aklını ve iradesini doğru yönde kullanmalı, yapacağı işlerin hayır mı şer mi olduğunun tercihlerini, e, tercihlerinin onu cezaya ve yoksa mükafata mı götüreceğini hesap hesabını yapmalıdır. Özgürlükle sorumluluk, altını çizmemiz gereken bir cümle arkadaşlar. Özgürlükle sorumluluk arasında doğrudan bir ilişki olduğunu unutmamamız gerekiyor. Hepinize bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.